İşte oğlum bana bak bana. Hayır! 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 Bugün McDonald's'ın insanlara neler yedirdiğini göstereceğiz. Karşımızda korkunç maskotu Ronald var. Yıllardır yemiyorum. Siz de yemeyin. Zaten boykot.
Evet.
Evet, diyor ki yakın zamanda restoranımı açtım. Restoran açmış bu adam. Ve rekabet had safhaya varmış ve artık rekabet edecek gücüm yok. McDonald's'ın diyor yaptığı hileyi ortaya çıkartmak için diyor gizli bir şekilde diyor dükkana girip diyor formülü almamız lazım diyor.
Arkadaşlar boykot ne demek onu da size söyleyeyim. Boykot şey ürünü demek. Hem Amerika hem de e, neydi baba o kötü şeyin ismi?
İsrail.
İsrail ürünleri boykot demek.
Evet arkadaşlar. Bunları yemiyoruz. Şimdi onları size gerçek yüzünü göstereceğiz. Çok tatlı ve sevimli duruyor değil mi?
Sakın yemeyin.
Ama ama o iş öyle değil.
Sakın.
Başla yavrum. Ne? Üç tane canımız mı var? Olamaz. Oba. Bak G'ye basıyormuşsun. Saklanıyormuşsun falan. G ile malzemeler alıyoruz. E ile giriyoruz. G ile çıkıyoruz. Tamam. Yüsra yirmi dört saat açık diyor. Evet, yıllardır bize yediğiniz formülü şimdi ortaya çıkaracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum. O ne la?
Eğil eğil.
Gerçek yüzü gerçekten burada. O ne? Yüsra elinde silahla geziyor.
Silah değil o bıçak. Geliyor.
Bizi gördü mü?
Evet.
Oğlum nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım?
Arabaya kaç.
İçeri kaçayım. İçeri kaçayım. İçeri kaçayım, bir yere gireriz herhalde. İçeri girmem lazım.
Hadi.
Kaç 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 oğlum, kaç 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 kaç. Nereye saklanayım? Geliyor mu? Geliyor. Altına eğilme bir yeri yok mu?
Kapıyı kapat.
Bir dakika, tamam, bir dakika dur. İşte gerçekten o gördüğünüz maskot bu kadar kötü bir maskot.
Evet.
Gittim mi?
Hani o McDonald's'a girerken bir tane oturmak için yer var.
Kapat şunu.
Oraya oturuyorsunuz. O adam oturuyor orada. Ona sarılıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz ya.
Hep, Happy mi?
İşte o maskot.
Happy Meal menü diyor. Burada biz menü mü yapacağız? Burada. Ana et var.
Evet o.
Ete bak, kömür gibi.
Kim?
Arkadaşlar şaka bir yana, yani gerçek diyorum. Bunlar şaka değil. Şu etlerle ilgili bir sürü muhabbetler çıktı. İçinde var ya bir sürü yapay, aroma verici, bağımlılık yapan, onu bunu, ooo, neler neler var ya.
Şaka değil, gerçek bu arada arkadaşlar.
Gerçekten internetten açıp izleyebilirsiniz bunlarla ilgili videoları. Bir sürü bir sürü iğrenç şey var bunların içinde.
Kötü ürün.
Şimdi aa, ikisini alamıyor mu?
O şey şey reklamları var ya aslında onları McDonald's reklamları falan.
Attı yere. Oğlum içeriği gezebildik. Aa tamam o tamam.
Onları işte şey hileyle yapıyorlar.
Dur dur şunu da koyacağız.
Gerçek değil bu arada.
Bunu buraya koyacağız herhalde. Tamam. Bunu da koyduk. Çok iyi. Dur şimdi.
Hayır! Hayır gelme, ne olur gelme. Allah'ım gördü. Gördü. Görmemiş be, panik yapma tamam. <laughs> Hiçbir şey yok adamım. Sen kimsin oğlum ya?
Manga, manga, manga.
Allah aşkına ya.
McDonald's'mış, şuymuş, buymuş.
Bakayım neredeymiş bakayım.
Dışarıya çıktı.
Hele şu kola, Allah'ım ya Rabbim.
Ay Coca-Cola çok kötü.
Asit olup vereceğiz. Aa alabi Aa aldık.
O fırlatırız ona.
Bir dakika bir dakika bir dakika, bunu buraya koyacağız. Aa şey lazım.
Ve em,
Burayı açmak için. Hayır. Hayır gir. Bu sefer gördü. Bu sefer gördü.
baba neyle eğiliyorsun ki?
E'ye basınca hemen altına giriyor kızım. Çık oğlum ya. Senden korkan senden gibi olsun, tamam mı? Çıkıyor şimdi dışarıya. Nerede? Tamam.
Senden korkan senin de olsun.
Masaların altına girebiliyoruz mu? Tamam, masanın altına girebiliyoruz. Şu. Bu alınmıyor.
Manga, manga, manga.
Bu masalar. Oyun çok... Gelme oğlum. Oğlum gelme. Gir oğlum. Gelme. Gelme.
Baba keşke ikimiz gitsek bunu dövsek.
Gelme. Hayır.
Ama alamaz ki.
Ay. Niye alamazmış? Eli yok mu?
Yok.
İki hakkımız kaldı. Ekranın görüntüsü kaymaya başladı. Göremiyoruz artık etrafı. Bir dakika.
Görebiliyoruz.
Arabaya binebiliyoruz mu?
Mm-mm.
Bir dakika. Araba, arabaya bakar mısın oğlum? Bu nasıl bir araba? Hileli hurdalı yükselişe geçti tabi bunlar. Şöyle yanlara doğru gidelim bakalım. Bu kadar. Yan taraf mezarlık gibi bir yer mi? Ne biçim yer burası be?
Çöplük var burada.
Burada çöplük var. Burada kola makinesi var bak.
Hele ki Coca-Cola. En boykot olanı.
Hmm, hiç almıyorum.
Ay çok kötü ya. Bir de Lay's çok kötü be. Lay's çok kötü. En boykotu.
Gördü mü? Yeni bir video izledim. Aa! Ben ben içine saklanıyor zannettim.
Çiçek sandım.
Anahtar bulduk. Şaka maka. Çiçek zannetmedin mi sen de?
Evet.
Anahtar bulduk. Bunun içine giriliyor mu? Girilmiyor. Şuradan devam edelim.
Baba hem de ben şey hiç böyle Hello Neighbor'da falan hiç koymamışlar saksıların içine bir şey.
Nerede oğlum bu? Sonra bu nereye gitti? Bunlar? Kapı. Kapı. Oğlum. Ne oldu?
Patlat.
Bu ne? Ana öldü adam. Ana üç tane son varmış. Birini bulduk. Ana üç sonluymuş. Tamam, devam edelim o zaman.
Zor gibi.
Biz levyeyi bulmadık ki. Direkt silah bulduk, onu havaya uçurduk. Aslında hak ettiği o da her neyse. İnsanlık gene bizde kalsın arkadaşım. Biz sizin gibi değiliz.
Manga, manga,
Ama vakti zamanı gelince daha da beter olabiliriz. Bu da bir şey diyemem ama, tamam mı? Ey!
Amerika.
Oğlum buraya gelmiyorsun değil mi? Beni görmedin değil mi canım? Zaten kimse gelmiyor dükkana, farkında mısın? Biz nasıl batmışız bu adam yüzünden? <laughs> Adam var ya canavar gibi.
Batırdılar bizi resmen.
Şimdi şunu ver. Tamam.
Batırdılar.
Öğrendik artık. Bunu buraya koyuyoruz. Şu kapıyı kapat, kendimi güvende hissetmek istiyorum. Şunu ver.
Bunları neden yapıyoruz ki? En sona.
Şunu en sona koy. Geliyor mu? Gelmiyor. Kızım, kapının açılması için menüyü yapmamız lazım. Orada duruyor. Geliyor mu?
Gördü.
Bakalım, gelmiyor.
Arkası dönük.
Hala geliyor. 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 Gelmiyor ya. Geliyor mu? Belli de olmaz. Bir daha bakayım. Şşt oğlum bana bak bana. Gördün mü bağırınca?
Boykot!
Ha, seni parçalarım oğlum, tamam mı? Yaptığın hamburgerlere bak. Bu ne oğlum? Zift gibi hamburger yapmışsın ya. Kömürden öte bir şeye benzemiyor ya. Sen kendini hamburgerci mi zannediyorsun? Şöyle. Sen. Şşt. Hayır. Tamam kaçtım ya. Ne kadar panik yaptın.
Eskiden bunlar boykot değil, şimdi boykotlu ortaya çıktı.
Ben var ya bak, boykotu geç, hiçbir zaman bunlardan alma taraftarı değildim. Anladın mı? Çünkü bunların yiyecek ve gıda sektörüne yaptıklarını biliyordum Yüsra. Anladın mı? Hatırlıyor musun? Almazdım önceden de. Bak şimdi bak, sessiz ol. O sağ tarafa geçtiği zaman biz karşıya gideceğiz, tamam mı?
Hı.
Arkasını döndü.
Baba.
Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam, burayı açtık.
Yeşil anahtar yok.
Alt F dört saçmalama be, oyundan çıkartacak. Holevi.
Bir tuvaletin içinde.
Şuraya şuraya. Görmedin. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Gitti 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 gitti. Hayır. <laughs> Gelme. Gelme. Gelme diyorum sana. Geliyor mu? Gene gelmiyor, çok iyi. <laughs> Bir sıkıntı yok.
Manga, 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 manga.
Oğlum gitmemiş ya. İki hakkımız kaldı.
Manga, manga.
İki hakkımız kaldı. Gitmemiş ki.
Bir hakkımız kaldı.
Hayda, iyice gitti.
Bir, bir.
Kızım diğer şey... Aha orada. Geçeyim mi? Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Geçtim, geçtim. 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 Tamam. Levye nerede?
Tuvalette.
Ne? Ama biz burada yakalandık.
Geliyor.
Ama biz burada yakalandık. Levyenin burada olması lazım.
Yo, aldı. O aldı. Oradan gitti. Gri gri gri.
Geri mi koydun ya? Oğlum suratını dağıtırım. Ayakkabıya bak hele. Bu ne ya? Çocuk mezarı gibi.
Perik takmış. Perik takmış. Sonra üstüne kıyafet giymiş. Sonra ayakkabı falan giymiş.
Yüsra, levye gitti kızım ya. Bakayım şuradan geçeyim. Bak şimdi şöyle yapacağız.
Mang, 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 mang.
Bak şimdi ayakkabıların güzelliğine bakar mısın? Bak bak. Ayağa bak ayağa bak bak bak. altmış beş numara. <laughs> Tamam oğlum, levyeyi alacağım şimdi. Burada kaybolacağım. Tamam, levyeyi hemen ver bana. Levyeyi ver aşkım.
Soru işareti koymuş tuvalete.
Tamam, levyeyi aldık. Levyeyi aldık. Levyeyi aldık. Şuraya girdik mi gitti olay. Hayır. Hayır. Çok güzel. Harikasın canım. Çok iyi be.
Baba oraya gidip niye böyle dik dik bakıyor tuvalete?
<laughs> Tuvalet ondan başkası girsin istemiyor çünkü. Kapıyı kapatalım mı? Geliyor musun? Gelmiyorsun değil mi canım?
Gelme gelme.
Aa, menüyü koymadık.
Menge.
Yemin ediyorum ondan bir gram korkuyorsam senden korkuyorum kızım. <laughs> Neredesin? He? Koca ayaklı.
Koca.
Ayağını kessek yüz tane hamburger çıkar. O kadar büyük ki ayağı. Yürü sağa git.
Ha, menge. Mungo.
Sağa git bana bak. Ayağı büyük. Neyi bekliyorsun oğlum orada duvara bak.
Koca ayak duvara bakıyor resmen.
Ya.
Sus duvara!
Aha geliyor. Kapıyı açtı mı?
Bilmiyorum.
Levyeyi kaybetsek de sıkıntı yok şimdi. Kutuyu koyduktan sonra iş bitmiştir. Adamım adamım. Gittim mi? Şekerim. Ver bakayım şu menüyü. Evet. Bu adamın elinden yapılan şey yenir mi? Aklı olan yemez. Aha kapıyı açtık. Aç gidiyorum. Ne? The Secret diyor. İşte bu. İşte hadi evet. Ana. Aa. Ezildi. Start mı basalım baba? İşte bu, havaya uçurduk. Bu kadar, anladın mı? Sonunun böyle olan
Patla! Boykot!
patlaması mükemmel oldu. İkinci bir tane son kalmış.
Baba!
İki son bulmuşuz, bir tane kalmış.
Bunu Amer... Baba! Bunu Amerika yaptıysa niye boykot patlasın ki? Bunu Türk mü yaptı?
Buna hayır, bunu e, bunları sevmeyen insanlar yapmış.
Türk Amerika Birleşimi mi yaptı?
Onları sevmeyen insanlar yapmış bu oyunu. Anladın mı? E, final çok güzel oldu.
Patla!
Havaya uçurduk. Bütün şubeleri e, böyle olması <laughs> dileğiyle. <laughs> Gülüyoruz ama her neyse.
Dileğim gerçekleşti.
Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben yapmayı unutmayalım.
Ne ben ne?
<laughs> Ben yapmayı unutmayalım.
Yani beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Neyle kalalım?
Sevgiyle!
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok mutlu patlattık diye.